Mardin'de hepinize sıcak selamlar. Sözlerime başlamadan önce Haluk hocamızın vermiş olduğu mücadeleden dolayı kendisini burada yad ediyorum. Rahmetle anıyor, ruhu şad olsun diyorum. Ben altı yüz yetmiş beş sayılı K H K ile ihraç etmiş otuz sekiz yıllık öğretmen Rıfat Deniz. Biz hayatımızı kazanırken geceleri çoban, gündüzleri öğrenci olarak hayatımızı kazandık. Ve bir Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzda göreve başladım. Göreve başlarken hep ölümle burun buruna kaldık. Ki Türkiye'nin en soğuk bölgesi olan Sivas Zara'da görev aldık ve sekiz ay Zara'nın yüzünü görmemek şartı ile içe tıkanıp kalıyorduk. Öğretmenlik yaparken sadece eğitim ve öğretimin dışında aynı zamanda yaşadığımız yerin doktoru, dert ortağı, dertlerine çare olan, ki insanların öğrenmediği şeyi bilgi, bilgilendiren, bilgilendiren, en zor şartlarda insanların başvurduğu öğretmendik. Onların her türlü dertlerine ortaktık. Şimdi benim ihraç edilme çok ilginç bir soru sordunuz. İhraç altı yüz şerif olağanüstü hal kanunun birinci maddesine göre ihraç edilmişim. Birinci maddesine neye görmüşüm? Örgüt kurmuşum, örgüt, örgütte sempatizan kazanmışım, örgütsel çalışma yapmışım. Ama bu örgütün ne olduğunu ben de bilmiyorum. Benim şu ana kadar bir öğretmen olarak hiçbir siyasi örgütle bir bağım olmadı. Yasal kanunların, ya, kanunların emretmiş olduğu yasal çizginin dışına çıkmış değilim. Sendikal faaliyetinin içinde bulundum. Ki sendikal faaliyet de suç olmanın ötesinde devletin özellikle teşvik ettiği bir mücadele biçimiydi. Biz sendikalarımızı kurarken Sayın Süleyman Demirel o dönemden siz öğretmenler birkaç kişiyle değil sayınız ne kadar artarsa bizden tavizini o kadar koparırsın diye bilmişti. Herhangi bir siyasi oluşum, herhangi bir siyasi olgu, yani illegal bir çalışmalarımız olmadı. Ve işin ilgi tarafı, ihraç edilmişim, suçumu bilmiyorum. Suçlama var, ispatı yok. İspatı istiyoruz, yargılamak istiyoruz. Bize bu fırsatı veren yok. Ve ben ihraç edildiğimde ki o gün yirmi dokuz Ekim günü, ertesi gün çocuklarla bayramı kutlayacağım. Sabah erkende kalktığımda eski okul müdürüm İsmet Ata adında arkadaşımız sabah günaydın dedi. Günaydın hocam, ne yapıyorsunuz? Valla işte yarın bayram. Çocuklarla şu anda bayram programını oluşturmaya çalışıyorum. Buna hazırlık yapıyorum. Ya hocam üzgünüm dedi. İnternete girdiniz mi? Hayır dedim. Şurada bir liste var. O listenin içinde isminiz geçiyor. Kim dedim? Senden başka Rıfat var mı? Hayır. Rıfat varsa benden başka Rıfat yok. Ve ihraç edildiniz. Olur dedim.
Hayatım hep mücadeleye geçti. Izdıraplarla geçti. Bu ana kadar hiç kimse doğru dürüst yani bir vatandaşın kazanabileceği değer, olgun bakışını yaşayamadı ki. Ve, ve gerçekten gittiğimde, baktığımda ihracın içinde kendimi gördüm. İnanın size bir şey söyleyeyim mi? O anda sanki içimde bir, içimde bir rahatlama oldu. Şöyle bir rahatlama. Çünkü biz demokrasi mücadelesini veriyorduk. Öğretmen olarak demokrasi bizim temel prensibimizdi. Temel insan hakları konusu ülkenin kalkındırılması, ülkenin geliştirilmesi, yeni aydın bir neslin yetiştirilmesinde ön ayaktık. Biz bütün bunları verirken ülkenin bütün gidişat, gidişatını gözlerimizle görebiliyorduk. O gidişatı görebilmenin ötesinde bizim suskun kalmamız mümkün değil. Çünkü biz öğretmenler bir ülkenin yapı taşıyız. Aydınlanma hareketinin öncüleriyiz. Eğer bir öğretmen olarak biz sadece bir maaş uğruna, bir maaş uğruna suskun durarsa bu vatana ihanet olur. O ihaneti yaşamamak için ülke, ülkemizin esas sorumluluk dahilinde olan muasır medeniyet seviyesine götürmek bizim sorumluluğumuzdur. O sorumluluk biz nasıl susabilirdik ki? Olsa olsa susamadıklarımızdan, olsa olsa birilerinin hatalarına boyun eğmediğimizden, olsa olsa şu ülkeye siz şöylesine bir zarar veriyorsunuz demektendir. Olsa olsa biz adına mücadele etmiş olduğumuz uluslararası tüm toplumların nimetini yaşamış olduğu demokrasinin ülkede yok oluşundan, sendikal faaliyetlerin içinde özgür bir ülke, özgür insanlar, herkesin kendini ifade edebileceği bir felsefeyle ülkemizi geliştirmeye, katkı sunmaya çalıştık. Galiba bu birilerinin zoruna gitti. Bunu kabul edemediler. İki şey var. Ya susacaksın, susa köle oluruz ya da konuştursan da kapı dışarı kalırsın. Eğer bir ülkenin mücadelesinde, ülkenin mücadelesinde hizmet vermek onursa, eğer bir ülkenin mücadelesinde insanların insanların temel demokratik haklarını savunmak, demokrasi savunmak, insanların insan haklarından yana olmak suçsa ben o suçu işleme devam edeceğim. Bilsem ki gebersem bile asla vazgeçmeyeceğim. Ama bunun ızdırabını yaşayamadım mı? Yaşadım. Bir arkadaş beni bir aradı. İhraçlı bir arkadaş. Bana dedi ki, ben sizi çok iyi tanırım. İyi ki var varlığınız belki sizi ayakta tutabilir. Ama benim tutunacak hiçbir dalım yok. İhraç oldum. Bana ilk tepki ailemden geldi. Ve işin ilginç tarafı, ben ihraç olduğumda ailemden, çevremden kimse bana tepki göstermedi. Denilen şuydu, beklenen şuydu denildi. Çünkü siz Konuşan biri. Siz bazı zorluklara boyun eğmeyen, taviz vermeyen birisiniz. Biz bundan dolayı sizi tanıyoruz. Ben bunda bir şey duymadım. Ama yıpranmadım, yıprandım. Çocuğum üniversiteye gidiyor. Harçlık kesildi. Çocuğum özel okulda eğitim veriyor. on bin lira bir borcum vardır. İhraç edildikten on beş gün sonra beni aradılar. Okul borcu ödenmedi. İhraç olduğumu söylendi. O zaman çocuğunu buradan alın nereye götürüyorsan gö- götürün de, denildi. Ki özel okul müdürü benim yıllar önce tanıdığım biri. Bana bunu da mı söylüyorsunuz dedim. Ben hiçbir şekilde bana bunu söylüyor ama çocuğum duymasın bunu. Ben niye çocuğum bunu duyuyor? Çocuğum burada yalpalandı. İhraç ben ki iki bin on yediye kadar emeklilik hakkımı, emeklilik hakkımı almayınca kadar, kazanmayınca kadar benim çocuğum bir gün bende dahi bir kuruş para istemedi. Sonra çocuklarımın gece, çocuğumun gece uyumadığını fark ettim. Huzursuz olduğunu fark ettim. Ve derken çocuğum ondan sonra hiç farkına varmadığım şekilde psikolojik tedavi gördü. Ne yaptım ben? Ne yaptık biz? Ülkenin bir çöpünü çalmadık. Ülkenin en ufak, en ufak, en ufak ülkeyi ihanette bulunmadık. Ve biz eğitimde canla başla çalıştık. Amacımız öğretmen olmanın ötesinde ideal öğrenci yetiştirmekti. Her seferinde otuzlar, otuz beşer gruplar öğrenci içinde eğer Türkiye genelinde altmış tane, altmış bin tane öğrenci sınava giriyorsa o grubun içinde her seferinde kendi sınıfında dört beş tane öğrenci Türkiye birincini seçebiliyorsa bu bizim için anlamlıydı. Ve ben ihraç edildiğimden benden çok velilerim, çevrem rahatsız oldu. Kimse bana neden şey dedi denilmedi. Biz sizi tanıyan biriyiz. Şimdi soruyorum. Şunu yetkililere soruyorum. Bizi ihraç ettiğinizde niçin ihraç ettiniz? Suçumuz varsa önümüze niye koymuyorsunuz? Niye bize bizden bunun hesabını sormuyorsunuz? Ve yıllarca habire olağanüstü hal kanunuyla, kanunuyla bir, iki, üç diye diye bugüne kadar bize bu azabı yaşatmaya sizin ne hakkınız var? Ama ben ilk başta şu insanlara sitem ediyorum. yüz kırk bin tane insan ihraç edildiniz. Özel sektörde altı yüz bin tane insan, bir milyon insan olmadık iki dudak arasından bir kararla ihraç edildik. Arkadaş sen susarsan, ben susarsam, o susarsa biz neyi kazanacağız? Ya da ben yanmasam, sen yanmasan karanlıktan nasıl çıkar aydınlığa? Bir şeyler yapmalıyız. Bir yeri iyi niyetimizle iktidara geliyorsa biz de iyi niyetli bir vatandaş olarak iktidara gelen bir hesap sormak zorundayız. Bu bizim hak arayışımız en doğal demokratik hakkımızdır. Bu demokratik hakkımızdan vazgeçersek maalesef bu ülkenin başına her türlü kötülükle musallat olur.
Ya Mısır'da şekere, küçükken şekere beş filiz dedikleri, kuruş dedikleri bir zam geldi. Mısır halkı gücümüz buna yetmiyor. İsyanda bulundu ve zamlar geri çekildi. Avrupa'da, Avrupa'da, Avrupa halkı bilinçli, tutarlı insanlardır. Orada da din vardır, orada da inançlar vardır, orada da farklı kültürler vardır. Adamlar dünya kültürünü yaşatırken birileri bizi bu kültüre farklılarla, kimlikler üzerine ayırmaya, ayrıştırmaya çalışıyor. Kendimizi topar, toparlayalım. Afrika'daki insanların dediği gibi sömürgeci güçler geldi. Bize İncil'i verdi, alnımıza, altından mallarımızı talan etti. Bunlar hepimizin ortak kaybıdır. Önce sağlıklı bir ülke, güçlü bir ülke, birlik içinde bir ülke olmadık mı? Hesap sormayı bilmediğimiz müddetçe maalesef kendi elimizle bu ülkeyi yıkıma götürmüş olur. En büyük ihaneti biz yapmış oluruz. Ama arkadaş, senin sorumluluğun var. Bu sorumluluğu unutursan en büyük suçlu sensin. Şubat tatiliydi. Arkadaşlar Zaray köye geleceklerinde araç bulamadığında İmranlı üstü Köce Tuzla dedikleri bir yere gelecekler. İmralı'ya varıyor ama gel gelelim fırtınadan dolayı yolu bilemediklerinden dolayı vatandaşa bize rehberlik amacıyla e, yol göstermelerini istiyorlar. Ceplerinde bir beş yüz lira bir para var. Ancak köylü siz bize beş yüz lira parayı verirse biz size rehberlik ederiz. Fakat arkadaşlar cebimizde bu kadar parayı yarısını size verelim. Bunun dışında rehberlik götürürsen iyi olur. Maalesef rehberlik yapamadığımdan dolayı arkadaşlarımız dağda kaldı ve dağda bir arkadaşımız vefat etti. Afyonlu bir arkadaşımız. Onu şu anda bu da saygıyla yad ediyorum. Orhan diye bir arkadaşımız da e, yarı baygın bir şekilde aramalar sonucu bulundu. Öyle bir şartlarda öğretmenlik yaptık. Ben Zara'dan sonra e, tayinim bu Kars'a çıktı. Kars'a çıktığımda e, beni Tuzluca Pirdemir denilen bir köye verdiler. Oysa ben Pirdemir köyüne giderken e, idealist bir öğretmen olarak gittim. En azından o köyde bir öğretmen, bir okulun olabileceğini düşündüm. Ve ben e, köye gittiğimde e, hayatımda hiç olmadık şeylerle karşılaştım. E, insanlar ve hayvanların aynı çatı altında yatıp kalktığını, köyde okulun e, olmadığı, örneğin bu gübre çöplüklerinde oynayan çocukların e, saçlarında hepsinin bir saç kıran olduğu, saçlarında e, yamalı, yamalı yaraların olduğu ve ben o çocuklara sorduğumda siz bunu neyle tedavi ediyorsunuz dedikleri zaman bizim burada bir Cunu amcamız var. Cunu amcamız bize önermiş olduğu tavuk zirçi, yani tavuk gübresiyle tedavi ediyoruz. Ve ben o çocukları kontrol ettiğimde saçlarından en ufak bir saç kılı dahi olmadı, yara olduğu gibi kalıyordu. İlk işim burada tüm köy gençlerini çağırıp olmayan bir okulda ne yapabilirim diye çaba gösterdim. Gönlü hoş olsun, Sayın Kaymakamımız, Kaymakamımız Abdülkadir Sarı çok değerli bir insan olmakla beraber asla bize mesleği sevindiren o oldu. Siz bu Anadolu gençleri olarak, Anadolu öğretmenleri olarak toplumun içinde bulunmuş olduğu bu durumda siz cefakarlık, vefakarlık yapmaktan sonra kim yapar bunu? İstanbul'dan bir insan buraya gelemez dediler. Ve ben o köy gençlerini toplarken kocaman bir ahırı okula dönüştürüldüm. O, o ahırın okula dönüştürülmesiyle beraber ilk yaptığım şey insanların tamamıyla sağlık kurallarından dışarı sağ, e, hayat denilen bir şeyin hiç olmadığı ve e, banyonun dahi insan insan yaşamında yeri yok denebilecek kadar önemsenmeyecek bir yaşamla karşı karşıya olduğumu fark ettim. Kolumu sıvazladım. İlk başta çocukların genel sağlığıyla bir ilgilendik. Evlerin içine gittik. Genelde bir e, bit haşereye karşı bir e, ilaçlama oradan başladık ve sonra da e, ne yapalım? Her eve bir oda, her eve bir tuvalet kampanyasıyla başlattık. Başlatmakla beraber bu durumu gören basın bayağı bu durumla ilgili e, bir ilgi gösterdiler. Benimle ilgili bir röportajlar yapıldı. Sizler bunu yaparken biz asla buna inanamadık. Ancak gözlerimizle gördükten sonra bir öğretmenin de hangi şartlar altında neler yapabileceğine şahit olduk. Bu da ikinci bir aşamadaysa köyün çok sayıda genç kızlar vardı. Elinde çok değerli bir sanat vardı. O sanatla bu yönün örmeleriyle ilgili çok harika bir halıcılık yaptığına şahit oldum. Halk Eğitim Merkezi'ne müracaat etmekle beraber bize iki tane e, halı kursu kursiyer öğretmen gönderildi ve o genç kızları o çabanın içine koymakla önderlik yaparken köyün gittikçe de açıldığını fark edebildim. Ama en büyük sorunlarından biri ise okuma yazmanın olmayışı. Ve bir okuma yazma kursu açıldı. Ben çok iyi hatırlıyorum, yediden yetmişe bütün o köyleri okuma yazma kursundan geçirdik. O okuma yazma kursundan geçirmekle beraber sonra da dışarıdaki insanları, doktor olsun, memurlar olsun, şunlar olsun, bunlar olsun köye davet etmekle beraber genel bir sağlık taramasından köyü geçirdik. O köy sağlığının çalışmasına geçirirken bu dışarıda tabii Sayın Kaymakamımızın da dikkatini çekti. Basın da dikkatini çekiyor. Turgut Özal Iğdır'a gelecek, Tuzla'dan geçecek. Geçerken kaymakamı bir arıyor. Mutlaka o öğretmeni görmem gerekir. Ancak köyün bir tek köy muhtarı telefonu vardı. Muhtar bana geldiğinde yani geliyor, kaymakam acilen onun buraya gelmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız onu görmek istiyor. Evet ve gelince de normal tüm <clears throat> resmiyetteki kurumlarla beraber sıraya geldik. Sayın Kaymakamımız Atilla Sarı'nın, Sayın Cumhurbaşkanım sizin bahsetmiş olduğunuz, görmek istediğimiz öğretmen, ideal öğretmeniniz bu diye ve ben de İdeal öğretmenimiz böyle olmalı diye yana, yana, evet, yana, yana, yanımda bir cimcik attı. Daha sonra ben oradan çıktıktan sonra Hatay'a geldim. İskenderun'a geldim. Hatay, şey, Hasay'a geldim. Hasa yeni, yeni yapan denilen bir köy var. Gazlar Uşağı, Nuh Uşağı denilen bir köy var. Oralara göre yaptım. Orada ben bir sene kaldıktan sonra İskenderun'a geçtim. Arsuz'a geldim. Orada öğretmenlik yaptı ve on üç yıl kaldığım süre içinde bir sene de İskenderun'a geldim ve İskenderun'a geldikten sonra maalesef doğal hakkımız olan e, yolumla ilgili bir takım, bir takım sürtüşmeler yaşadık. Yollar, yolluklarımız verilmedi ve bunun altında bir takım komplolar kuruldu. Hatta hiç haberim olmayan, hayatta tanımadığım, görmediğim şeylerle ilgili bir iftirayla karşı karşıya kaldım. En son gittim kendimi şikayet ettim. İhbarda bulundum. Öyle bir şey varsa mutlaka ben cezamı çekmeliyim. Ondan sonra bu da ki öyle bir şeyin olmadığına dair bazı durumlar netleşti ve bütün olaylardan beraat ettim ama ben bu beraatimin dışında e, hakkımı aramaya çalıştım. Asla hakkımdan vazgeçemedim. Vazgeçmemekle beraber Bölge İdare Mahkemesi'nde başvuruda bulundum. Bütün yasal haklarımı kazanmış oldum. Zaten daha önceki ben İskenderun'dan da sendikal faaliyetlerde bulundum. Sendikal bin dokuz yüz doksan ikide ilk sendikal faaliyetlerin içinde bulunan kişilerden biriyim. İskenderun Eğitim-Sen'i kurdum. EĞİTİM-SEN Yönetim Kurulu'nda yer aldım ve sonra Eğitim-Sen'in İskenderun Eğitim-Sen'in kuruluşundan sonra da e, Hatay Eğitim-Sen içinde yer aldım. EĞİTİM-SEN içinde yer almakla beraber sendikal mücadelemizi sendikal mücadelemizi hızlı bir şekilde geliştirebildik. Ve bu sendikal mücadeleyi Türkiye'nin bütün sahatına yaymaya başladık. Bu sendikal mücadele yaparken bir takım olmadık şeylerle karşı karşıya kaldık. Yani o mücadelemizi engelleyebilmek için bir takım iftiralara da uğrayabildik ve sonunda kazançlı biz çıktık. Ben umutluyum. Mücadele tükenirse umutsuz kalırım. Mücadelenin olduğu her yerde umut vardır. Hani bir karınca bir bir kraliçe sevdalanıyor ya, uğruna düşerken yolda bir atlı görüyor. Atlı demiş sen bu karınca, bu karınca halinle bu adamların fırtınayı tutursan gidersin. Odur. Benim içimdeki umut bana, o aşk bana yeter. İnsanlara, demokrasiye, insan haklarına geleceğimizden umutluyuz. Çünkü içimizde o mücadeleyi yitirmiş değiliz. Ben K H K'lı arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, haklarınıza dokunulmuş, kişiliğiniz elinden alınmış. Artık ayrışmayı bırakalım. Topyekun o haklarımızı kazandığımız andan itibaren, başarı gösterdiğimiz andan itibaren biz de sonraki nesli de garantiye almış oluruz. Lütfen kabuklarınızı kırınız ve mücadele cephesinde yerinizi alınız. Biz bölücü, terörist bir faaliyet değiliz. Ayrıştırıcı değiliz. Biz amacımız ne kişiseldir ne de iktidarlardır. Amacımız ülkemizin geleceği ve demokrasidir. Bu demokrasi safında yerimizi almak zorundayız. Birleşmeliyiz, güçlenmeliyiz, güçlenmeliyiz. Mücadele safında yerini almalıyız. Ne kadar güçlenirsek karşıdaki insana karşı alacağımız haklarımız mutlak bir şekilde kazanma imkanımız olur. Susarsanız, susarsanız daha fazla dövülürsünüz. Susarsanız dayak yenilen fil gibi ufacık bir çocuğa, çocuğa köle kalırsınız. Hayalimdeki Türkiye şudur. Ben humanist bir insanım. Dil, din, ırk, siyasi düşünce, kimlik farkını gözetmiyorum. Biz eğer bir ülkede yaşıyorsak herkes kendi olmalıdır. Ve kişi kişiyi kendisiyle tanımalıyız. Kimliğiyle tanımalıyız. İnancıyla tan- tanımalıyız. Felsefesiyle tanımalıyız. Çabasıyla, işi uğraşıyla ta- tanımalıyız. Bunlar bizim için birer renktir, güzelliktir, ahenktir. Bir bahçenin birden fazla çiçeklerle donatımıdır. Siz eğer beni ayrıştırırsanız, ayrıştırmasa birileri sizi ayrıştırır. Biz bölünürsek, ayrıştırırsak, kişisel yapılar doğrultusunda birbirimizi itersek birliğimizi boz- bozarız. Ama biz dostça, kardeşçe her yönüyle birbirimizi kabul etmek zorundayız. Benim beklediğim Türkiye, herkesin herkesin kendini rahatlıkla ifade edebileceği, kendini izah edebileceği ve korkmadan evinde çıkabileceği, bir insanın diyebilecek olan tüm haklarını dilinden tut inancına kadar yaşayabilecek bir Türkiye özlemi, özlemim var.